Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle e, benim kanalıma abone değilsen bir videoma like at, abone ol, bildirimleri de tüm yap. Çünkü süper videolar gelecek arkadaşlar bu kanalda. Sağlam içerik gelecek. Abone şartı falan yok. E, cihazımın orijinali kırk beş F P S. Kasmama ayarı ile birlikte altmış F P S alıyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi F P S sayacımda elli sekiz elli dokuz oynuyor. Orijinali kırk beş F P S. E, gördüğünüz gibi ak-, akıcı aşırı yüksek yazıyor ama cihazım altmış F P S oynatıyor. Bu kasmama ayarını yaptığım için şimdi söylüyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu Android cihazımı bu kadar kasmadan kurtaran uygulamanın adı P G T Free'dir arkadaşlar. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izle. Şimdi cihazınızın özelliklerine göre hareket edin arkadaşlar. Benim cihazımın orijinali kırk beş F P S. Tamam mı? Ben bu cihazımı altmış F P S yükselttim. Gayet hiç ısınmadı, kasmadı. Gördüğünüz gibi videoda da gameplaylerimde de güzel oynattı. Şimdi çözünürlüğe geldik. Çözünürlüğü ben bin iki yüz seksen by yedi yüz yirmi H D yaptım arkadaşlar. Çünkü bunu destekliyor, kaldırıyor. Siz de bir deneyin. Şimdi ben cihazlarınızı bilmiyorum. Aramızda çok kötü olan cihazlar var. E, orta düzey olan cihazlar var. Şimdi, e, dediğim gibi bin iki yüz seksen by yedi yüz yirmi H D yapın. Eğer kasarsa dokuz yüz altmış by beş yüz kırk H D'ye çekin arkadaşlar. Ondan sonra buradan grafiklere gelin. Cihazınız on beş F P S ise, e, Super Smooth deneyebilirsiniz ya da Smooth'ta kalsın. Siz bilirsiniz yani, deneyin işte. Stilde arkadaşlar bu grafik rengi. Hani bu, e, renkli, sinematik, klasik var ya. O mesela benim, e, renkli de colorful yaptım arkadaşlar. Şimdi gelecek olursak F P S'e. E, Extreme altmış F P S diyor. E, işte hepsi yazıyor burada. yirmi, yirmi beş, otuz, kırk diye yazıyor arkadaşlar. E, benim cihazım dediğim gibi orijinal, e, kırk beş F P S'ti. Gittim ben altmışı yükselttim. Eğer sizin de cihazınız mesela on beş F P S olan bir cihaz otuza yükseltin arkadaşlar. Yani özelliklerine göre, anladınız mı? Mesela otuz F P S olan bir cihaz kırk beş F P S oynatır. on beş olan bir cihaz otuz oynatır arkadaşlar. Böyle deneyin. Ee, ondan sonra gölge etkin olsun. Ee, işte böyle dediğim gibi yapın arkadaşlar. Ama, e, denedikten sonra da cihazınızda takılmalar olursa ya şu çözünürlükten kasar, tamam mı? Çözünürlüğü dokuz yüz altmış by beş yüz kırka çekin. Ya da F P S'i çok yükseltmişsinizdir arkadaşlar. Mesela dört gigabayt RAM'li, e, mesela Xiaomi Redmi Note sekiz örnek veriyorum. E, bu cihaz kırk beş F P S oynatır.
Bir de arkadaşlar şöyle de deneyebilirsiniz. Cihazınızın dediğim gibi özelliklerine göre hareket edin. Mesela on beş F P S olan bir cihaz kırk beş de oynatır, altmış da oynatabilir. Yani cihazınızın özellikleri ne kadar iyiyse o kadar iyi F P S alır arkadaşlar. İşlemci hızı, RAM, bunlar çok önemli. Şimdi e, mesela grafikler smooth değil mi arkadaşlar? Süper smooth demek yani daha böyle şey, e, nasıl anlatayım? Mesela on beş F P S'lik bir cihaz vardır. on beş F P S'te çok kasıyorsa gidin süper smooth'a çekin arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra buradan e, F P S'e gelin. E, otuz F P S yapın. E, ondan sonra oyuna girin. Akıcı olur. Niye akıcı olur? Çünkü grafikleri süper smooth yaptık. F P S'i de otuz yaptık. F P S'i kırk yapıp grafikleri süper smooth da yapabilirsiniz. Yani bu dediklerimi bir deneyin arkadaşlar. Yani umarım size yardımcı olabilmişimdir. Anladınız mı? Çünkü ben bunu bütün cihazlarda denedim. Ee, Xiaomi Redmi Note sekiz, Huawei P otuz Lite, ondan sonra tabletlerde denedim, oldu. Yani yakın arkadaşlarıma falan söyledim. Onlar memnun kaldı. Dedi ki sen bunun bir videosunu çek, insanlara da yani yararımız olsun dediler. Ben de gittim çektim. İşte bir deneyin bakalım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler buraya kadar izledim seni yazsın, tamam mı? Buraya kadar izlediğiniz için de çok ayrı teşekkür ediyorum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.